Beş kart açacağım. İki tane gelmek istedi. Üç, dört, beş. Bir kere burada bir yıkım var. İlişki sonrası bir yıkım gerçekleşmiş. Birisi yaptığı bütün e, yatırımlar arkasını dönerek gitmiş. E, karşınızdaki kişi bir tılsım kralı. Yani oldukça akıllı ve mantıklı hareket eden birisi ve toprak e, elementi ağır basıyor bu kişide. Boğa, Başak, e, Oğlak olabilir. E, size bir mesaj atmak için beklemede şu anda. E, bir döngünün de kapandığından bahsediyor kartlar.